Bunun adı ne? Beyzade Yayın mı? Ne diyorlar buna? Beyzade TV'de. Değil mi?
Bir şey koymadım ama kimyon mimyon kabak mabak koymadım. Daha fazla. Ve nar ekşisi oranı daha fazla.
Yok ki diğerlerinden bir farkı.
Anlatayım ben sana.
Zaten orijinali bu.
Yok yok. Merhabalar, ben UNESCO Hatay Gastronomi Evi Şefi Süleyman Demirel. Bugün beraber sarma iç yaptık. Sarma iç Türkiye'nin bazı yerlerinde kısır olarak geçiyor. Diğer kısırlardan farkı ise bunun içerisinde bulgur önceden ıslatılmadan yapılıyor. Elle ara ara ıslatılarak bulgur ve salça yoğruluyor. Diğer kısırlardan farkı, bir diğer farkı da içerisinde daha fazla nar ekşisi bulunuyor ve yeşilliği daha fazla oranda bulunuyor içerisinde. Biz burada doğal Antakya zeytinyağı kullanıyoruz. Nar ekşimiz de aynı şekilde el yapımı. Salçamız da özel altınözü biberinden yapılan salça. Biz burada 300'ün üzerinde yemek yaptık şimdiye kadar. Antakya mutfağının geçmişinde zaten bulgurla yapılan yemeklerin oldukça fazla olduğunu görebiliriz. Sıcak yapılan, soğuk yapılan bulgurlu türler oldukça mevcut. Bu sarma iç de onlardan biri. Sarma iç dememizin amacı burada kullanılan yöresel adı sarma iç olarak geçmiş. Buna burada Antakya kısırı da deniyor. Yani ama asıl yöresel adı sarma iç olarak geçiyor. Sarmaya yapılan içe benzediği için ismi oradan gelmekte. Hatay'da çok seviliyor. Yani örnek veriyorum bir beş çayında veya bir öğleden sonra toplantılarında ara öğün olarak da kullanılabiliyor. Altın günlerinde yöre halkının yaptığı toplantılarda falan sürekli sofraları süsleyen bir yemek.
Gidip gelmek zorunda kalacağım. Benim yerime bakacak eleman yok.